Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün araba oyunu oynayacağım. Extreme Car Driving Simulator oynayacağım. Bunu şimdi V I P'ye olmayacağım. İstemiyorum. Da yanlış siteye girdim, dur. Dur. Bunu istemiyorum. Heh. Şimdi yarış yapacağım arkadaşlar. Sesi biraz kısıyorum. Yarış yapacağım şuradan. Hemen bunu yarış olarak yapacağım. Evet bakalım. Bayağı bir yarış yapmak istiyorum. Bugün hevesliyim. Bugün hevesliyim. Oyun sesini kasacağım çünkü bayağı müzikli bu. <clears throat> Evet gelecekler inşallah. Bir çıkıyorlar bir giriyorlar ya. Neyse tablete bağladım diğer hesabı. Yani Google olarak devam ettim. Şimdi başlayalım. Önümüzdeki araba yok mu arada? Hemen. Güzel başladık. Bu arada önümüzdeki döndü. Üçüncülüğü garantiledik. Yani üçüncüyüm. Bismillah bismillah. Ne zaten uzaklar. Öndeki bir yere çarpıp ya da hızını kaybederse ben onu geçebilirim de ben kaybettim. Ya şu Guest otuz sekiz seksen sekiz bayağı hızlı gidiyor. Abi benim yetişmem lazım. Bismillah çarptık. Eyvah geliyorlar. Neyse onlar yavaşmış. Üçüncülük de iyidir. Evet. Önümüzdeki bir yere çarpıp yavaşlarsa buradan git abi. Abi bismillah, arabaya ne oluyor ya? Aa geçtiler bizi. Geçtiler mi? Yok geçmemişler. Önceden bu bizim buradan çıkmamız lazım. Üçüncülüğü garantilememiz lazım. Hayır. Neyse o da hız kaybetti. Tamam üçüncüyüz. Evet. Üçüncü olduk, iyidir yani. Değil mi? Üçüncülük iyidir. Abi bir dakika dokuz saniyede nasıl bitirdin yani, anlamıyorum.
Yok, istemiyorum. Reklam izlemeyeceğim. Bekle, reklam. <laughs> Reklam izlemeyeceğim dedim, reklam girdi. Tamam, açılsın. Hmm, kapat. Şimdi de bir tane daha yarışma yapsam. Survivor. Bismillah. Yanlışlıkla otobüs oyunu reklamı girdi. Kapatamadım. <laughs> Dur şunu şuraya alalım. Aynen. Evet. Şimdi Survivor modu. Aynen, biliyoruz modu zaten. Lider bitirmek istiyorum. Biz neredeyiz ya? Hmm, neyse. Bir de bunlar. Uhu! Evet, geldik. Kimse elememiş zaten. Başka nelere gelen biri görmedim ben. Oo, bak çok güzelim ben. Aha. Hemen hemen hemen. Bir kişi elenmiş he. Aha. İki kişi elendi. Üç kişi kaldı. Okey. <coughs> Hala keyfime göre gidiyorum ben. Kenarlardan yavaşça gidersem. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Eğleneceğiz ya. Hadi bakalım, iki oyuncu kaldı. Aha. Terk etti. Aa. Düşüyordu gazda. Şimdi arkamdakini tuzağa getirmem lazım. Kendim düşeceğim. Tamam. Ee. Pardon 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 pardon, gideceğim gideceğim gideceğim. Ana, boşluğa gittim. Neyse, ikinci oldum. E bir, birinci yok. Ha, tamam. Bonusta bir bin oldu. Evet, bir bin oldu. Şarjım on dokuz kalmış ama yeter bize. Aynen. Ya abi. Evet. Multiplayer mı oynasak? Bir tane yarış yapalım, bitirelim videoyu.
Bir tane daha yarış yapalım bitsin. Hemen. Biz nerede başlıyoruz? İkincilikte başlıyoruz. Bilmiyorum. Aa, Ferrari var oyunda. O, o zaman bayağı geçmiş yani. Ferrari birinci olabilir de bilmiyorum. Ferrari değil mi ya? O Ferrari, evet. Yani Ferrari'dir. Hmm. Evet. Bir kişi mi bekliyoruz? Ne alaka? Evet, bekliyoruz. Motorları istiyoruz. Wi-Fi ya vay. Hadi gelin. Geliyoruz bir gidiyoruz ya. Hadi başlayalım artık. Hadi başlayalım artık ya. Aha başlıyor. Ne işte Ferrari lider gider diye. Ferrari'ye bak. Bir de benim yavaşlamam lazım da Ferrari'ye geçeceğiz herhalde. Allah'ım şu Ferrari'ye çarpmayayım ya. Ama geçecek. Ama geliyor. Ferrari'ye geçtim değişik bir şekilde. Hız kaybetti. Oo, hemen hemen hemen. <laughs> Ferrari'ye geçip lider oldum ya. Baya güzeldi. Dur şu ödülleri de alayım. Ha, devam diyelim pardon. Buraya. Tablete bir şey oldu ya da oynama. Neyse. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.